Sivas'tan İstanbul'a seyreden Kamil Koç Turizm'e ait A T yönetimindeki yolcu otobüsü Sivas-Yozgat Karayolu'nun Mükremin Kavşağı yakınında kontrolden çıkıp karşı şeride geçerek şarampole düştü.
Buradan direkt devam edin abi.
İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis, jandarma ve AFAD ekipleri sevk edildi.
İleride zaten tabelalar var. Tabii.
Otobüste bulunan on bir kişinin olay yerinde yaşamını yitirdiği kazada yaralanan bir kişi kaldırıldığı hastanede müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Yozgat ve Sorgun ilçesindeki hastanelere kaldırılan on dokuz yaralıdan birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan kaza yerinde yaptığı açıklamada şunları kaydetti. Açıklamasının ardından Sorgun Devlet Hastanesi'ne geçen Vali Özkan yaralıları ziyaret ederek acil şifalar diledi. Özkan hastane çıkışındaki açıklamasında saat yirmi üç elli sekiz sularında aldıkları ihbarla elim bir kazayla karşı karşıya kaldıklarını söyledi.
Tabii bu vesileyle yaralı olan vatandaşlarımıza acil şifalar dilerken hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Tabii trafik kazaları konusunda her zaman lütfen kurallara uyalım, canımız canlarımız yanmasın e, şeklinde uyarılarımız her zaman oldu, olmaya da devam ediyor. Bu vesileyle şu anda bile seyahat halinde olan sürücülerimize e, tekrar tekrar hatırlatıyorum. Lütfen kurallara uyalım, geç varalım, geç kalalım ama e, canlarımız yanmasın, ama bizi bekleyenler, bizi bekleyenlerin yüreği yanmasın. Şu anda malum Sorgun Devlet Hastanesi'ndeyiz. Yaralılarımızın çoğunluğu burada. Bir kısmı da Yozgat Şehir Hastanemize sevk edilmiş vaziyette. İnşallah bütün uzman hekimlerimiz, arkadaşlarımız, sağlık teşkilatımız hepsi topyekün onların başında, yanı başında. İnşallah onları sağ salim e, iyileştirir, tedavilerini yapar, e, yakınlarına kavuştururuz. Tekrar başımız sağ olsun, geçmiş olsun.
Kazada yaralananlarsa olay anını anlattı.
Vallahi gece on iki gibi e, ben uyuyordum normalde. Çığlık seslerine uyandım. Arabanın yapılmasıyla bariyerlere vurduğunu gördüm. En son aşağıya doğru uçtuğumuzu gördüm. E, o anı hatırlamıyorum. Yuvarlanıyorduk zaten.
Ama işte aşağıda e, çığlıkların sesine e, ben uyandığımda pek kendimde pek sıkıntı olmadığını gördüm. Yaralılara yardım ettim. Vefat eden vatandaşlarımız vardı. Bu şekilde e, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarda Allah'tan şifa diliyorum.
Siz o sırada uyuyordunuz değil mi?
Evet, normalde kaza olmadan önce uyuyordum. Sese uyandığımda işte şarampole düştüğümüzü gördüm. O anı hatırlamıyorum zaten. Gözümü açtığımda e, mahşer yeri gibiydi. Feryatlar işte bildiğiniz gibi.
Muhittin Ateş.
Evet, Sivas merkezde oturuyorum.
Kaçta çıkmıştınız oradan?
Biz dokuz buçuk arabasına binmiştik Sivas Otogar'dan. İşte buraya tahminim saat gece on iki gibi civarında geldik. Çığlık seslerine uyandığımda işte olan olmuştu zaten.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.